Merhaba arkadaşlar, Psikoloji hoş geldiniz. Bugün sizlerle eee Everest S G N X yedi e, Game e, Game Mouse'u tanıtıyorum. Kutu açılımı yapacağız. İsterseniz başlayalım. İlk önce şuralarını açmak istiyorum. Burayı açtık. Burayı da açıyoruz. Burayı da açtık. Ee, başka da açılacak yeri varsa orayı da açalım. Arka tarafı da varmış. Ay, açılmıyor herhalde. Burayı elimizle açmamız lazım. Arkadaşlar açılmadı. <laughs> Alır uğursuz bir video oldu. Bu tarafı kurtardık. Bir de bu tarafa doğru. Heh, açtık. Hele şükür daha kapağı açıldı. Arkadaşlar böyle o bu sadece mouse'u ilk önce şöyle buraya çıkarıyoruz. Arkadaşlar biraz zor olduğu için çıkmıyor. Büyük kutu küçük. Nasıl sığdırmışlar Allah yardım etsin. Ama arkadaşlar ilk önce fare attığını göstereyim. Fare attığı bile böyle kafam kadar bir şey yani, büyük. Gerçekten de ay, güzel bir şeye benziyor. Böyle hayvan gibi size göstereyim. Kafam kadar yani. Everest'in kendi özel Game Mouse Mat yani. The Game Running yapar. İşte böyle şey var, fare atlı. Daha sonra sırada Game Mouse'umuza geçiyoruz ama kısaca canavar diyorum. Canavarımızı açıyoruz. Ne kadar da çok kablosu varmış bizim canavarın. O ya. Şuradan çıkarıyorum.
Abi bir türlü çıkmadı. Ha. Ve karşınızda canavar. Arkadaşlar makro mouse bu, game mouse. Çok harika yani, yedi tuşu var. Hepsi başka işe yarıyor. Yani ben ilk defa şu an kullanıyorum. Gayet rahat ve şu e, fare adlı cidden çok rahat hareket ettiriyor. Bak mesela e, bir de şeye koyayım e, normal yere. Böyle sürtünürken burada pürüzsüz bir şekilde yapıyor. Böyle böyle tık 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 adam öldürebiliriz. Ee, arkadaşlar şimdi biraz özelliklerine bakıyorum. Özelliklerine bakarsak hmm, üç bin tarama frekansı var. üç milyon tıklama. üç milyon salıncak testi. Bunun ne olduğunu anlamadım tam olarak. Ee, güç kaynağı U S B, yani bu U S B'den. Ee, sonra yüksek hızlı U S B P C bağlantısı, fare kablo uzunluğu bir buçuk metre. Arkadaşlar şu an kapı e, böyle öyle bir buçuk metreymiş bu. Neredeyse benim boyumdan on santim kısa. Abi bu neresi bir buçuk metre? Tabii. Ee, oyuncular için dört adet kısa yol tuşları. Yani yedi tanenin dört tanesi öyle. Abi. Yani sonra hemen hemen her yüzey için uygun taban. Yani güzel ama ben şu, en çok şunu sevdim ya. Fare zaten çok mümkün ve bu arkadaş kafam kadar bir şey. Ee, sen kenarda dur bakayım. Ee, sonra profesyonel oyun için muhteşem tasarım. Gerçekten de çok güzel arkadaşlar. Ve böyle bazıları çok parlak oluyor. Ben fazla sevmiyorum parlak olmasını. Ee, bunu sadece yan taraflarda böyle. E, iki tarafta da bir de şurada simgesi, Everest'in simgesini gösteren yerde e, var arkadaşlar. Böyle size daha iyi göstereyim. Böyle. Tıklıyorsun böyle işte. Ondan sonra nerede kalmıştık özelliklerde? E, Blue Track teknolojisiyle oyunlarda daha çok rahat ve hassas sürtünme. Hakikaten de öyle. Yani daha önce hiç kullanmadım arkadaşlar ben bunu. İlk defa kullanacağım bugün. Ee, işte sonra yenilikçi okuyamadığım şeyler var. İşte onu size yorumlarda yazarım. Ee, ayarlanabilir D P I, D P I ayarı ve sekiz yüz D P I, bin iki yüz D P I, bin altı yüz D P I destekleyen işletim sistemi Windows dokuz sekiz doksan sekiz.
Evet. Ee, çalıştıran Windows, Windows M'de çalışıyor, Windows iki binde, Windows X P, Vista, külüstürlerde bile çalışıyor, Windows sekizde, Windows onda, her türlü şeyde çalışıyor. Arkadaşlar X yedi Gaming Mouse adı. Ee, nasıl desem, Mac'te çalışıyor. Bak Mac'te çalışıyor. Windows'ta çalışıyor. Hmm, buraya okuduk. Bir de sol tıkla bir, yedi tane toplam e, tuşu var. Yani ben buna eğer taksam klavyeye herhalde e, şeyim kalmaz. Çünkü yedi tane tuş. Birincisi sol tıklama, ikincisi sağ tıklama işte. Üçüncü kaydırma tekerleği burası. E, dördüncüsü D P I tuş ayarı, D P I. E, dördüncüsü D P I neresi oluyor? Ya D P I'si şurası oluyor böyle. E, ondan sonra çift tıklama tuşu, yani iki çarpı vuruş, yani iki kat daha güçlü vuruş şeyi. beş nerede? Arkadaşlar şuradaki şuradaki tuş oluyor.